Ha şurada abi ha şurada.
Uca girdi o.
Aha burada bak gel gel gel.
Dur baba sana sesler de bu.
Çocuklar aldı Fethi.
Ben, ben şu bezi şey diyeyim dur şöyle tutayım.
Büyük lan.
Orada tavuk gibi baksana ya.
Valla. Oo, büyük ya abi.
Orada fırçanın sapına gittir Görkem üstüne.
Uçurmayalım ha abi.
Uçurmuyor zaten yaralı herhalde ya.
Soralım mı?
Herhalde yaralı abi.
Buraya mı geldi abi?
Abi buraya gelmiş oğlum sen haberim yok yemek yiyorduk biz.
Allah Allah.
Baksana.
Gitti mi? Geldi iyidir.
Elini elini ısıtırma da.
Ha.
Ne Görkem ne acaba?
Atmaca.
Atmaca abi.
Öyle
Allah Allah. Şöyle anladım bak ben şimdi satar.
Ben Şahin zannettim seni.
Hı.
Tamam. Tamam.
İyi çek bunu.
Çekeyim mi hocam?
Ha. Vay be. Bu ne yiyor biliyor musun tavukları?
Tamam.
Öyle.
Tamam peki bana. Evet.